أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Sayın Genel Başkan Yardımcımız, parti üyeleri, değerli S T K temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, kıymetli bacılar ve siz değerli Konyalı hemşehrilerim. Sizleri Allah'ın selamı ile selamlıyorum. HÜDA PAR hiçbir ırkın, hiçbir dilin, hiçbir rengin partisi olmadığı gibi ancak ve ancak ümmetin partisidir.
Çok değerli bacılar ve kardeşler, değerli Konyalılar, S T K temsilcileri, değerli basın mensupları, hepinizi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin ve hemen yanı başımızda bulunan aziz gönül insanı Şems-i Tebrizi'nin ruhaniyeti ve manevi şahsiyeti altında Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum.
Bize giydirilmeye çalışılan bu deri gömleğini biz artık ortadan kaldırmak istiyoruz. Neslimizi bozdular dedik. Hepinize soruyorum. Değerli Konyalı kardeşlerimiz, ben Konya'da üniversiteyi okudum. doksan iki doksan altı yılları arasında. Emin olun aradan yirmi yıla yakın bir zaman dilimi geçmiş. O günkü Konya ile bugünkü Konya aynı değil. Ahlaki yozlaşma gerçekten bu boyutta değildi. Gün geçtikçe ahlaki yozlaşma biraz daha ürkütücü boyutlara varıyor. Neslimiz tahrip ediliyor. Gençlerimiz internet kültürünün gençleri olmuş. Anne babalarını dinlemiyorlar. Nasihat edenlerin nasihatlerini dinlemiyorlar. Ahlaksızlık cereyanına kapılmışlar. Marka tutkunu, Avrupa'yı bir gençlik yetişiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek olsun inşallah.
Cesaretsin HÜDA PAR, ferasetsin HÜDA PAR, Hakkı haykıran nidasın, gür sedasın HÜDA PAR.